Hepinize merhaba. Birlikte hedef oyunu oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa evde tek başına sıkıldı. Biz de böyle bir oyun kurduk arkadaşlar. Mustafa Nerf'le birlikte bardakları yıkıp içindeki hediyeleri kazanabilecek mi?
Aa, ben gördüm.
Hadi bakalım hangi hediyeleri alabileceksin?
Yok.
Olmadı.
Hayır. Demem yine yaparım.
Hadi bakalım hangilerini alabileceksin? Bu bardakların altında çeşit çeşit oyuncaklar var arkadaşlar. Mustafa kazanabilecek mi sizce? Çok yaklaşmak yok. Olmadı. Galiba Mustafa oyuncakları kazanamayacak. Uzağa gidiyorsun Mustafa'cığım birazcık. Bir. Yine olmadı.
Hayır.
Bence üstten vurmaya, vurmayı dene. Üst yıkılırsa alt da yıkılır bence.
Hayır. Aa, alt yıkılırsa üst yıkılır.
Bakalım bakalım. Hadi. Bir. İyice yaklaştın ama.
Tamam. Vurdum ama.
Olmadı. Olmadı, yıkılması lazım. Elini çek oğlum. Geç yerine. Bir daha mermi tak. Bence ucu olan mermiden tak.
Uç yok. Hı. Kuşlar. Selamünaleyküm.
Hadi bakalım Mustafa bu işi başarabilecek mi?
Ben görüyorum. Altlarda var bence.
Üstü büyük bence. Şu önce Hot Wheels'i bir kazan üstteki. Of, gördün mü? Onu kazandın.
Arkadaşlar bu nasıl bir derseniz nasıl ediyor?
Geriye çekiyorsun, bırakıyorsun. Wow.
Bu Spiderman dalgası.
Evet, onu kazandın. Onu bir kenara ayıralım.
Hiç boncukta.
Şimdi mermimizi takalım.
Lokoma şomaniko.
Siz de Mustafa gibi böyle silahlara, arabalara e, heves misiniz çocuklar? Mustafa silah ve arabaları çok seviyor.
Arkadaşlar biz size bir şey söyleyeyim. Lokoma romaniko
Tamam, hadi bakalım hedefe yerine geç. Hep yıktın. Bakalım hediye geliyor mu? Olmadı. Tekrar. Az kaldı sanki hediyeleri kazanmaya.
Ben bir tane koyayım.
Heyecanlı mısın Mustafa?
Heyecanlıyım.
Sen hangi oyuncağı almak istiyorsun? Of, beyaz araba ama devrilmemişti. Neyse.
Ama gözüktü.
Tamam. Hot Wheels'in yanına koy şurada.
Nerede?
Mermini al.
Nerede?
Evet, burada.
Yok olmaz.
Bakalım kaç tane oyuncak daha kazanabilecek Mustafa? Olmadı. Ne kazandın? Top.
Bir daha, bir daha sektir.
Göster bakalım, getir bize topunu.
Bir daha sektireyim mi?
Evet.
Sektireyim mi?
Sektir. Wow, hadi devam.
Devam.
Şimdi mermimizi takıyoruz. Bakalım kaç tane oyuncak kaldı.
Bilmiyorum. Annem hazırladı bunu.
Evet, Mustafa'dan gizli hazırladım. Onu da vurdun. Bir de kırmızı top çıktı. Bakalım daha neler var.
Yok mu bahçe?
Vardır belki. Bir vur bakalım oradaki bardakları.
Vurduğumu açacağım.
Evet, öyle yapalım. Yıkılmıyor çünkü en alt sıra. Yıkıldı. Bu neymiş? Pembe bir araba.
Mor. Bunlar kardeş.
Devam ediyoruz.
Devam. Bakacağım.
Heyecan dorukta. Bakalım kaç tane oyuncak kaldı.
Anne bu arada sen şunu ikili koymuşsun.
O birbirine girdi az önce vurduğunda. Onda yok. Ha, onda da var. Şimdi ne çıktı? Kırmızı bir araba. Çok güzel.
Ben
Hepsini bitirdik mi?
Evet.
Sayalım bakalım neler çıkmış.
Kırmızı araba. Top.
Top hangi renk?
Turuncu.
Evet. Başka?
Mor, pembe araba. Kırmızı araba. Beyaz araba. Kırmızı top.
Evet. Şimdi bardaklarımızı da toplayalım iç içe.
Bakın.
Bak bakalım. Yavaş ama kırmadan.
Biraz da kule yapalım mı? Kule.
Hadi bir daha yap.
Kule yapacağım.
Hadi bir de kule yap bakalım nasıl yapacaksın.
<laughs>
Kule yapıp tek atışta yıkabilecek mi Mustafa sizce?
Şunlar kaldı. Yok olmaz.
Güçlü yapacağım.
Hadi bakalım. Hediyeleri kazandı Mustafa.
Bakalım kalemi, kendi yaptığım kalemi yıkabilecek miyim? Büyük küçük olsun ya. Hemen burayı vurayım da yapayım.
Hadi bakalım. O araya bir tane daha koyacağım. Hı.
A şekli. Şu araya da. Şu araya da mı koysam?
Evet, oraya bir tane koyacaksın. Yıkıldı.
Hayır, silahdan yıkacağım.
Hadi devam et. Üst üste.
Elledin mi?
Üst üste yap anneciğim, üst üste. Heh.
Dur, şunları bir hepsini boz. Çok güzel yapacağım.
Hadi bakalım, yap bakalım.
Dünyanın en güzel kulesi olacak.
Bakalım, bekliyoruz dünyanın en güzel kulesini.
Dimdik olacak.
Bakalım.
Aklıma düştü. Daha yani. Bakın. İlk bunu böyle koyarsınız. Büyük yapacağım, dur.
Bence öyle çok çabuk yıkılır. Yanına yap aynı bir tane de. Bak yıkılıyor.
Hayır. Kolay yıkayayım.
Gördün mü? Düzgün kule yapar mısın anneciğim?
Ben böyle. Dikkatli yapmam lazım.
Bakalım Mustafa bu kule işini başarabilecek mi? Yeterli. Bence yık silahınla. Nerf'le.
Hayır.
Yoksa şimdi kendi yıkılacak.
Yıkacağım. Neden yıkılır biliyor musun? Şu altta tam gelmemiş.
Evet, hadi nerf'ümüzü hazırlıyoruz arkadaşlar.
Ne? Hadi.
Şurada oğlum. Atışçı Mustafa geliyor. Hedef hazır. Bir, iki ve üç.
Üç.
Bravo Mustafa'ya. Yıktı. Evet arkadaşlar, biz çok eğlendik. İnşallah siz de izlerken eğlenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.